2011 yılından bu yana bağımsız olduğumuz Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni o günden bugüne kadar çok fazla çalışarak ve emek vererek Rize'nin gururu haline getirmeye çalıştık. Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 2018 yılından bu yana proje okulu olmuştur ve bu kapsamda sınavla öğrenci alarak Fen Lisesi programı uygulamaya başlamıştır. Ve akademik tüm dersleri gören öğrencilerimiz artık bizim okulumuzdan istedikleri okullara gidebilme imkanına sahip oldukları gibi özel sektörde, kamuda ve sanayide ve aynı zamanda deniz subayı, denizcilik astsubayı ve sahil güvenlik komutanlıklarında alanlarıyla alakalı olarak çalışabilme imkanına sahiptirler.
2020 Gaziantep Teknofest'te hem ileri kategori ve hem temel kategori adı altında iki kategori olan insansız sualtı sistemlerinde yarışmaya katıldık. Temel kategori olan lise seviyesinde yarışmada Türkiye birinciliğini elde ettik.
Ve bir sonraki kategorimize geçelim. İnsansız sualtı sistemleri temel kategori birincisi alkışlarınızla Ghost Outside Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri geliyor alkışlarla. Ve aynı zamanda 30 bin liralık ödülün de sahibi oluyorlar.
Çok şükür emeğimizin karşılığını aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödüllerimizi, plaketlerimizi almış bulunmaktayız. Tabii okulumuzda da Rize'mize de çok büyük bir mutluluk ve sevinç getirdiğimizi düşünüyorum.
Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ülkemizin milli ve yerli teknoloji hamlesine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu kapsamda okulumuzun geçen yıl Teknofest 2020 Gaziantep'te elde etmiş olduğu birinciliği Teknofest 2021 İstanbul'da da sürdürmeyi ve oradan da derecelerle dönmeyi planlıyoruz.
Gemi yapım alanı dünya denizcilik standartlarında sektörün ihtiyaçlarına yönelik bilimsel ve teknolojik gelişmeler ışığında nitelikli meslek elemanı yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu alandan mezun olan öğrencilerimiz tersanelerde, dizayn bürolarında, kamu veya özel sektöre ait tersanelerinde üretim, bakım, onarım, montaj ve tasarım alanlarında usta, ustabaşı, şef, formen ve benzeri pozisyonda çalışma imkanı bulmaktadırlar.
Denizcilik alanı ülkemiz ve dünya denizcilik sektörüne nitelikli eleman yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir alandır. Alan adı altında iki tane dalımız vardır. Bir gemi yönetimi işletme dalı ve gemi makineleri işletme dalı. Denizcilik sadece bir meslek değildir, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Denizciliği seçen öğrenci bu işi sevmesi, denizi sevmesi, seyahat etmeyi sevmesi öncelikli olmalıdır. Tercihlerinizde kendi yetenekleriniz ve sevginiz doğrultusunda yapmanız başarı için önceliklidir.
Bu amaçla eğer denizcilik alanını seçerseniz başarılı olacağınıza inanıyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
2021-2022 eğitim öğretim yılından itibaren okulumuz tamamen sınavla öğrenci alacaktır. 90 öğrencimizin geleceği bu eğitim öğretim yılında siz değerli öğrencilerimizin okulumuza gelerek okulumuzun bu fırsatlarından yararlanmalarını çok arzu ediyoruz. Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi aynı fen liseleri gibi, aynı sosyal bilimler liseleri gibi, aynı proje İmam Hatip okulları gibi kendi alanlarıyla alakalı üniversitelerde eğitim alabilmesine imkan sağlayacak ve öğrencilerin yetiştirilmesiyle alakalı olarak tercih edildi. Çocuklarımızın en önemli tercihlerinin yaptığı bir zamandasınız. Belki de hayatınızın dönüm noktalarından bir tanesine şekil vereceksiniz. Arkadaşlar ve değerli velilerimiz, özellikle ülkemizin ekonomisine, sanayisine katkı sağlayacak ve bir hedefi olan ve bu alanda kendisini geliştirmek isteyen öğrencilerimizi okulumuza bekliyorum.